Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Şimdi size tekrardan bir kolay para kazanma taktiklerinden birini göstereceğim. Oyunun size vermiş olduğu görevlerden. Bu arada gerçekten iyi para veren bir görev bu. Şehirde mümkün olduğunca çok nesneyi devirme görevi. Bu gördüğünüz gece lambaları, trafik ışıkları, tabelalar, yerde yatan su boruları, bunları devirdikten sonra size birer birer puan veriyor. Her biri için bir tane puan veriyor. Ve sıralamada ilk birinci bitiren bayağı iyi ödül alıyor. Zaten oyunun en fazla para veren ve itibar puanı veren görevlerinden biri bu. Tamamen şehrin içinde kalıp zaten peş peşe iki tane üç tane oluyor gördüğünüz gibi en az. Bunları tek tek deviriyorsunuz. Birinci olan da çok güzel ödül, yüksek miktarda ödül alıyor. Bu kadar basit bir görev. Bu yerde gördüğünüz her şey, bak şunları devirmek bile sayılıyor. Gördün mü? İki tane. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yavaş bir şekilde vurduğun zaman devirmiyor. Gördüğünüz gibi. Yavaş hızla çarptığın zaman devrilmez ama diğer türlü hızınızı alıp çarptığınız zaman devrilir. Ağaçlar bu arada şehirde nesnelerden sayılmıyor. O yüzden ağaçlara vurmayın yalan. Hız alıp da vurmayın yani. Arabanız zarar görüyor yalan yere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir para ve itibar verdi. VIP yok. VIP olmamasına rağmen. Bu tarz görevler gerçekten çok önemli. Bu tarz görevlere dikkat ederseniz ve yaparsanız çok güzel itibar ve para kazanmış olursunuz. Daha fazlası için yorum yapın, abone olun. Ya beğenin, bir şeyler yapın da ben de video atayım. İstek olsun içimde yani. Güzel videolar çekiyorum. Öpüyorum sizi.